Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> çitlileri saldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benimkiler burada. Yemleyeceğiz arkadaşlar. Orada ekmek ufaladı. Onu yiyorlar arkadaşlar. Bunları yiyecekler. Sonra uçuracağız kuşları. Buradakileri uçurursa babam gel şöyle göstereyim size. Pustu gözüküyor biraz. Şöyle göstereyim o zaman sizlere. Açalım. Evet işte arkadaşlar bu kuşları uçuracağız. Siz de kanalıma abone olup like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yemleyelim kuşlarımızı. Yemleyelim arkadaşlar şöyle. Dün demiştim size kuşları uçururken çekeceğiz diye arkadaşlar. Çekeceğiz. Arkadaşlar benim şu bangomuz var. Bu bangolarımız var. Dişisi nerede? Dişisi de burada arkadaşlar. Bangolar neredeyse yuva arıyorlar. Yuvaları var ama buradan bunun gibi yuva istiyorlar. Bakın şöyle bunların içi oluyor ya arkadaşlar. Onun gibi olmasını istiyorlar galiba. İşte arkadaşlar uçanlar böyle. Uçuracağız arkadaşlar bugün. Uçurabilirsek. Şöyle bakalım uçuran var mı? Uçuran her zamanki gibi gene yok arkadaşlar. Dün de yağmurluydu. Arkadaşlar iki tane uçuyor. Böyle bizim değil ama kimin bilmiyorum. İki tane havadan uçuyor arkadaşlar. Evet, siz de kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle şu tarafa tösleyelim kuşları. Tös. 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 Evet arkadaşlar böyle kuşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kuşları uçururken çekeceğim geri arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Evet arkadaşlar geldim. Uçanları bıraktım. Arkadaşlar böyle uçanları bıraktım. Şimdi kuşumuzu <laughs> yemleyeceğim. Şöyle.
Böyle arkadaşlar uçanlarımız da az sonra uçuracağım. Arkadaşlar şimdi böyle uçanların hepsini çıkarttık. Çitlileri koyduk arkadaşlar. Benimkiler şurada arkadaşlar, bakın. Şöyle ayarlayayım. Şurada bak. Bakın arkadaşlar netlemedi. Şuradalar arkadaşlar. Uçanlarımız da burada böyle. Az sonra uçuracağız. Havada uçuranlar da var arkadaşlar. <laughs> Böyle arkadaşlar uçanlarımız. Böyle arkadaşlar uçanlarımız. <coughs> Bakın oraya konuyorlar bile. Böyle arkadaşlar uçanlarımız. Orada uçuranlar da var. Böyle. Evet arkadaşlar devam edelim. Evet arkadaşlar kuşlarımız böyle. Bakın böyle kuşlarımız. Yavrular da var. Yavrular nerede? Bakın biri orada. Nerede? Bakayım şöyle. Evet biri şurada arkadaşlar. Kırmızı. Diğeri nerede? Diğeri de burada arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de bildirimler açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Bakın. Evet böyle bakın arkadaşlar. Şöyle kuşlarımız.
Ne yapıyorsunuz oğlum kuşları ki sen ben burada öyle kuş cemberi aldık. Şöyle durun da yayılsınlar.
Evet arkadaşlar.
Kuşu cemberi aldılar. Atmacalarını. Oturun bakın işte bakın sen.
Böyle arkadaşlar kuşlarımız. Şuraya bırakayım. Böyle arkadaşlar kuşlarımız.
Kuşlarımız uçuyor arkadaşlar.
Birbirine.
Böyle arkadaşlar.
Gel, gel.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.